Herkese merhabalar sevgili takipçilerimiz, sevgili danışanlarımız. Termo tabletimizden bahsedeyim size. Bir kutumuz bir aylık kullanım, içinde 60 adet var. Sabah akşam alınıyor, günde iki kez aç karnına. Yemeklerden yarım saat önce, bir saat önce alabilirsiniz. Ben de şimdi bir tane içiyorum sizin için. Yemekten yarım saat önce. Bol suyla tüketiyoruz. 2 bardak suyla tüketiyoruz. Bağırsaklardaki emilimi arttırmak, hızlandırmak için bol suyla tüketiyoruz. Ayda ortalama 3 ila 6-7 kilo arası her bünyeye göre değişiyor. 4 yaş üstü herkes kullanabilir. Hiçbir zararı ve yan etkisi yoktur. Tamamıyla doğal, bitkisel gıda takviyesidir. Herkesin gönül rahatlığıyla kullanabileceği şeker, tansiyon, kalp hastası, emziren anneler, herkesin hamileler dahil gönül rahatlığıyla kullanabileceği bitkisel bir gıda takviyesi efendim.